Merhaba arkadaşlar, sizleri sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla, muhabbetimle selamlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda anlatacağımız ders medeni hukuk, anlatacağımız konu ise dürüstlük kuralı. Evet arkadaşlar, dürüstlük kuralının diğer bir adına, diğer bir ifadesine baktığımız zaman karşımıza objektif iyi niyet olarak karşımıza çıkıyor. Yani soruda ya da bir başka alanda gördüğünüzde objektif iyi niyet nedir diye düşünmeniz arkadaşlar. Objektif iyi niyetin zaten kendisi dürüstlük kuralını ifade etmektedir. O şekilde düşünmeniz ve yorumlamanız sizde beklemektedir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman Türk Medeni Kanunu'nun ikinci maddesinde düzenlenmiş ve hüküm altına alınmış olan dürüstlük kuralına baktığımız zaman lafzı itibariyle bize şunu ifade etmektedir. Herkes haklarını kullanırken ve borçlarını ifa ederken dürüst davranmak zorundadır. Oradaki zorundadır ifadesi bize bu kanun maddesinin, bu kanun hükmünün emredici nitelikte hukuk kuralına haiz olduğunu ifade ediyor. Yani siz bir hukuki işlem, bir sözleşme veyahut da farklı bir işlem tesis edeceğiniz zaman dürüst davranmak zorundasınız. Bunun aksini sözleşmenin ya da farklı hukuki işlemin metnine dahil edemezsiniz. Madde olarak koyamazsınız. Aslında bize dediği şey budur. Yani siz hangi hukuki işleme girerseniz girin, hangi sözleşme yaparsanız yapın, dürüst davranmak zorundasınız. Bunun başka bir çaresi yoktur diyor. Evet arkadaşlar, bu çerçevede de baktık. Yani baktığımız zaman bu dürüstlük kuralının uygulama alanları, uygulama safhalarına bir bakalım arkadaşlar. Aslında dürüstlük kuralı kanunun lafzından itibariyle baktığımız zaman kanunun lafzı bize şunu diyor. Herkes haklarını kullanırken, yani biz sahip olduğumuz hakları kullanırken dürüst davranmak zorundayız. Keza birine bir borcumuz varsa borcumuzu ifa ederken de dürüst davranmak zorundayız. Keza arkadaşlar, bir başkasıyla hukuki ilişkiye, yani sözleşmeye girmişsek sözleşmenin kurulmasında, tamamlanmasında ve yorumlanmasında da dürüst davranmak zorundayız. Yani bunu hakim, uygulayıcılar ya da farklı kişiler ne yapar arkadaşlar? Tahkimse tahkim bunu ne yapar arkadaşlar? Dürüst davranmışlar mı, davranmamışlar mı şeklinde ayrıca ele alırlar, değerlendirirler.
Peki arkadaşlar hakların kullanılmasında dedik, borçların ifasında dedik, hukuki işlemin kurulmasında, tamamlanmasında ve yorumlanmasında dedik. Peki başka alanı var mı? Var tabii arkadaşlar. Tarafların irade beyanlarının yorumlanmasında da dürüstlük kuralının etki ettiğini de görüyoruz arkadaşlar. Yani taraflar irade beyanları olumlu mu, olumsuz mu, hukuki işlem veya sözleşme yapmak noktasında tarafların iradeleri aynı anda aynı yönde mi, yoksa tarafların iradeleri karşılıklı ve birbirine uygun irade açıklamaları mı mevcuttur? Bu hususta da dürüstlük kuralı bizlere yardımcı oluyor. Keza arkadaşlar tarafların irade beyanlarının yorumlanmasında da katkı sağladığını söyledik az önce. Başka hangi alanda bize katkı sağlar? Kanuna karşı hilenin önlenmesinde de dürüstlük kuralının pek tabi önemli bir etkisi olduğunu da ifade edebiliriz. Bir de arkadaşlar sözleşmenin değiştirilmesinde farklı bir hukuki işleme dönüştürülmesine, keza sözleşmenin değişen şartlara göre ayak uydurmasında da bize etkilidir. Biz buna borçlar hukukunda emprevizyonizm, yani sözleşmenin değişen şartlara göre ayak uydurmasında da dürüstlük kuralına ne yapılması gerekir? Riayet edilmesi gerekir. Keza biz geçenlerde ifade etmiştik arkadaşlar. Boşluk vardı. Kanun boşluğunda kanun boşluğu ikiye ayrılır arkadaşlar. Hüküm içi boşluk, yani kural içi boşluk, kural dışı boşluk. Kural içi boşlukta da ne yapıyor kanun koyucu? Hakime takdir yetkisi, atıf yetkisi veriyor. Hakim takdir yetkisini kullanırken de dürüst davranmak, dürüstlük kuralına uygun bir karar vermesi gerekiyor. Bu hususta da dürüstlük kuralı bize yardımcı oluyor. Yani arkadaşlar özetle şunu ifade etmemiz gerekir. Dürüstlük kuralı hakların kullanmasında, borçların ifasında, hukuki işlemin veyahut da sözleşmenin kurulmasında, tamamlanmasında ve yorumlanmasında, tarafların irade beyanlarının yorumlanmasında, keza kanuna karşı hilenin önlenmesinde, hakimin takdir yetkisini kullanırken, bir de sözleşmenin dönüştürülmesinde, bir de sözleşmenin değişen şartlara ayak uydurmasında ve farklı alanlarda bize ne yapar? Yardımcı olur.
Aman arkadaşlar şunu da ifade edelim. Püf nokta olarak, özet olarak hakların kazanılmasında dürüstlük kuralı etkili değildir. Hakların kazanılmasında iyi niyet dediğimiz subjektif iyi niyet kuralı etkilidir. Bu şekilde arkadaşlar videomuzu nihayete erdirdik. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, afiyette kalın arkadaşlar. Emeğe saygı çerçevesinde videoyu izlemeyi, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın.